Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konuları bayağı yoğun. PUBG Mobile'in resmi olarak paylaştığı bazı şeyler var. Yeni güncellemeyle alakalı olsun. Onların incelemesini yapacağız. Daha doğrusu güncellemelerle alakalı 3.4, 3.5 daha sonrası filan. Ekstradan işte yine premium sandık, Mythic Host, bunlarla alakalı birkaç şeyden yine bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz 3.4 güncellemesiyle alakalı kurtlar vs vampirler gelme ihtimali var demiştik. Bununla alakalı ihtimalimiz %99 gerçekleşti arkadaşlar. Size bir sorum olacak. Siz 3.4 güncellemesinde vampir mi olmak istersiniz, kurt mu? Yorumlara bir yazın. Tabi önümüzdeki günlerde beta gelecek, hangisinin daha kuvvetli olduğunu göreceğiz ama şimdiden bakalım, tercihlerinizi bir görelim. Kimler vampir, kimler kurt? Evet arkadaşlar, şimdi bunları da söyledikten sonra hemen kanalımıza bir abone olup bildirimleri açıp videomuzu da beğenip yorum atarsanız da çok mutlu olurum. Şimdi bu arada dün arkadaşlar kanalda bir video attım. Bildirimi gelmemiş olabilir. Hala devam ediyor. Bu mumya ile alakalı bedava mumya alma ihtimaliniz var. Kaptan seti var yeni değişik. Ayrıyeten Groza deseni var. Bunların hepsini bedava alma ihtimaliniz var arkadaşlar. Etkinlik bayağı bir uzun sürüyor. Eğer görmediyseniz arkadaşlar videodan sonra da o videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi bunlara geçelim. Gelelim güncellemelere. PUBG Mobile 3.4 güncellemesi, 3.5 güncellemesi, 3.6 güncellemesi bunlarla alakalı paylaşımlarda bulundu. Tabi bunlarla beraber oyuna yeni araçların gelmesi de bekleniyor. Onlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. 3.4 güncellemesi bayağı enteresan, heyecanlı bir güncelleme olacak gibi gözüküyor. Hemen şöyle bir paylaşılan şeylerden başlayalım arkadaşlar. Birincisi şu şekilde gördüğünüz gibi ekranda versiyon 3.4. Yukarıda bir vampirimiz var. Aşağıda böyle kurt adamlar var. Böyle enteresan şeyler var. Gördüğünüz gibi biz bununla alakalı video çektiğimizde demiştik ki vampir modu geliyor. Bak zombi kısmı da var. Zombiler de olacak. Kurt adamlar da olacak. Vampir vs kurt olacak gibi gözüküyor dedik. Burada büyük bir ihtimal ana karakter vampir olacak arkadaşlar. Yalnız resimde bir şeye dikkat ettiyseniz hemen şöyle göstereyim arkadaşlar size. Yani benim dikkatimi çekti. Siz ne düşünüyorsunuz onunla alakalı bilmiyorum. Şöyle. Şunları görüyor musunuz? Bak okla gösteriyorum. Burada var. Burada var. Şurada var. Şu köşede var.
Çin versiyonuna ne gelmişti arkadaşlar? At gelmiş var. Bir ihtimal önümüzdeki güncellemede oyuna at eklenebilir arkadaşlar. At biliyorsunuz normal şartlarda Çin versiyonunda bir kere geldi, ondan sonra da kalıcı olarak kaldı arkadaşlar. Hemen şöyle ufak bir atla alakalı bir videoyu da göstereyim size. İlla ki görmüşsünüzdür, kanalda paylaştım. Böyle iki kişi binebiliyorsunuz. Arkadaki oyuncu ateş edebiliyor. Atın şöyle söyleyeyim, yine benzin olayı var ama bir otlak bir yere durduğunuzda ot yiyerek de <laughs> benzinini doldurabiliyor arkadaşlar. Böyle bir olay. Güzel. At desenleri falan geliyor şu an Çin tarafına. Atın gelmesini isterim. Kimler atın gelmesini ister yorumlara yazsınlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hani net görüntü değildir diyor ya, beta'da da beta sonuna kadar işte biraz böyle değişiklikler oluyor. Beta güncellemesi 1, beta güncellemesi 2 geliyor. O alt kısımda onu yazmışlar ama ana temamız vampirler ve kurtlar arkadaşlar. Onu da öğrenmiş olduk. Gelelim 3.5 güncellemesine. 3.5 güncellemesi tamamen kış modu. Yalnız burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada kurt gibi böyle elleri var şurada. Şu kız şurada da bir elleri olması lazım. Bir dakika, benim hemen kamerayı bir kapatayım arkadaşlar. Oradan da görün. Aynen bak şu kısımda da bir elleri var. Böyle değişik bir canavar gibi bir şeyin oyuna eklenmesi bekleniyor. 3.5 güncellemesinde. Ama kış modu olacak, güzel olacak gibi gözüküyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu şekilde bir paylaşım yapıldı 3.5 güncellemesiyle alakalı. Gelelim bir diğer güncelleme 3.6 diyeceğimiz 2025'te ocağın başı sayılıyor aslında. Yani güncelleme olarak. Burada gördüğünüz gibi Altın Ay güncellemesi. Yine Arap gecelerinden bahsediliyor burada arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada da ne var? Deve var. Büyük bir ihtimalle bu güncellemede de araç olarak deve gelecek. Ama tabii deve bence kalıcı olarak gelmez. At kalıcı olarak gelir ama deve gelmez. Bu şekilde bir paylaşım yapıldı. Çöller falan var. Acaba çölle alakalı bir şey mi olacak? Böyle ne bileyim. Hani haritanın bir kısmı çöl olabilir. Orada belli bir şeyden sonra oyuncunun enerjisi gidebilir. Değişik şeyler olabilir arkadaşlar. Böyle paylaşımlar yapıldı. Şu an PUBG Mobile tarafından. Bir diğeri de buydu. Dediğim gibi 3.4 güncellemesinde bu şekilde ekranda gördüğünüz gibi kurtlar vs vampirler olma ihtimali artık kesinleşti diyebiliriz. Şimdi bu kısmı geçtikten sonra hemen diğer kısmı hatırlatacağım. Belki kaçıranlar olmuştur arkadaşlar. Kaçırmayanlar, takip edenler varsa da onlar zaten daha önceden biliyordur.
Yine premium sandık ve Mythic Forge, hem Mythic Forge setleri olsun. Bunlarla alakalı bazı şu an öngörüler var. Bunlardan bahsetmiştim size. Onları şuradan bir göstereceğim. Şimdi Mythic Forge'la alakalı vampir sezonu olacağı için, sezonu derken aslında Royal Pass'ta da yine vampir setleri bir şeyler bekleniyor. Şu anki Royal Pass tamamen sezonu şeye uygun, güncellemeye uygun geldi. A9 Royal Pass'ta da bir vampir seti olma ihtimali yüksek. Kurt seti de olabilir. Bunlarla alakalı. Mythic Forge'da da arkadaşlar vampir setinin gelme ihtimali çok yüksek. Onu söyleyelim şu şekilde. Ekstradan yine maskeli medyumun gelme ihtimali var. Tabii maskeli medyumla beraber şu kaskı herkes bekliyor. Ya da enfeksiyonlu hasta seti. Bunun gelme ihtimali var. Yani bu 3 setten bir tanesinin gelme ihtimali yüksek söyleniyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Silahlardan bir ihtimal bunlar gelebilir. Şu aşağıdaki VSS var. Bizon var. Ayrıyeten de şöyle bir Groza'mız var. Premium sandıkla alakalı da arkadaşlar seçenek çok fazla. Scar bekleniyor. 8 seviye silahlardan biri de olabilir. Yalnız moda göre gelme ihtimali olma ihtimali de yüksek arkadaşlar. Genel olarak Scar, Groza, şu gelir mi bilmiyorum. Şunun çok geleceğini zannetmiyorum. Daha önceden geldi diye hatırlıyorum ama bu da var. Kan kokusu, Gezgin Tiran, Balkabağı. Bunlardan bir tanesinde arkadaşlar oyunda premium sandığa eklenmesi bekleniyor. Bu arada ekranda ok takılı kalmış, <laughs> onu kaldıralım. Bu kısımda bu şekilde. Genel manada Premium, Mythic ve 3.4, 3.5 ve 3.6 güncellemesine alakalı size bilgiler vermeye çalıştım arkadaşlar. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı arkadaşlar, bildirimleri de açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.